Castle Beats.
Artık zamanı geldi. Levo bas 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 bas. Levo levo bas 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 bas. Eyo levo bas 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 bas. Tam zamanı bas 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 bas. Levo bas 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 bas. Levo levo bas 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 bas. Eyo levo bas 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 bas. Şimdi yani bas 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 bas. Kızgınsın biliyorum tüm bu olanlara. Merak etme ben kıyarım tüm developerlara. Tayfa verir yara, kalmadı bizde para. Bizim yerimize hadi bassana. Demirci böyle ne biçim? Bu yüzden bütün developerları ben sikim. Ya şöyle şimdi ne biçim? Söyle şimdi ne biçim?
Levo levo bas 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 bas. Levo levo bas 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 bas. Levo levo bas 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 bas. Levo bas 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 bas.
Levo bas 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 bas. Levo levo bas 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 bas. Eyo levo bas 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 bas. Tam zamanı bas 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 bas. Levo bas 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 bas. Levo levo bas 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 bas. Eyo levo bas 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 bas. Şimdi yani bas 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 bas.
Medzin, Medvin, Levolidas. Yani şimdi burada hepinize biz taş atmıyoruz, sikeriz, vermiyoruz. Artı 9 basıyoruz ve gitmiyoruz buradan. O yüzden Levo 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 levo. Levo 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 levo.
Levo bas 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 bas. Levo levo bas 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 bas. Eyo levo bas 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 bas. Tam zamanı bas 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 bas. Levo bas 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 bas. Levo levo bas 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 bas. Eyo levo bas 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 bas. Şimdi yani bas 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 bas.